Ankaralıların eğlence mekanı Gençlik Parkı genç bir çiftin en mutlu anına mekan oldu. Berat Erkök hayatını birleştirmek istediği kız arkadaşına su gösterisi eşliğinde evlenme teklif etti. Bakın ne yanıt aldı.
Böylesi bir teklifi beklemiyordu. Ne yapacağını şaşırdı ama hayatının en mutlu evetini dedi. Sürpriz evlilik teklifinin adresi Ankara Gençlik Parkı. Berat Erkök 1,5 yıldır birlikte olduğu Hollandalı kız arkadaşı Tuğçe Irmak'la hayatını birleştirmek istiyordu. Ama teklifi sıradan olmamalıydı. Tüm aileyi dostlarına ayarladı. Kız arkadaşına sürpriz yaptı.
Çok hoş, çok mutluyum yani şu an. <laughs> Hiç beklemiyordum.
Fonda gölün üzerine yansıyan fotoğrafları, elinde çiçeğiyle diz çöktü kız arkadaşının önünde. Evlenme teklif etti. İstediği yanıtı aldı.
Hayatımdaki en özel insana en özel bir şekilde evlenme teklif etmiş oldum. İnşallah mutlu etmişimdir.
Evet, çok ettin. <laughs> Teşekkür ederim. Çok güzel. Her şey çok güzel oldu. Hiç beklemiyordum yani bütün gün. <laughs> Hiç görmemiştim. Şu an çok mutluyum.
Mutlu bir yuva için ilk adımı attı genç çift. Anneleri ve arkadaşları da o anın coşkusuna ortak oldu.
Çok heyecanlıyız. <laughs> Şaşırdık. Çok mutluyuz. <laughs> Ömür boyu mutlu olmalarını dileriz.